Evet hacı, pazartesi haftanın ilk günü. Ortaokul ve liselerde nereden baksan 4, 8, 9. hafta, 10. hafta. Üniversitelerde ortalama 5. hafta bitti, 6. haftanın içerisindeyiz. Hala okullarla alakalı geyik muhabbet devam ediyor. Araya deprem reklamı aldık, kusura. <laughs> Öğrenci sizlerle Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar 2, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisi, 4. üniversite, okumaktan keyif alan tuhaf, değişik, öyle saçma sapan bir tip. Ama öğrenci olmaktan keyif alan bir tip. Öğrenci olarak doğduğunu düşünen ve bundan sonraki geri kalan kısımda da öğrenci olaraktan yaşayacağına inanan, öğrenmekten asla vazgeçmeyen, sürekli öğrenmek üzerine hayatını kurmuş öğrenci. Senin gibi. Öğrenci olmanın farklılığını bir şekilde yaşayan, içinde hisseden Mustafa Şentürk. Benim gibi, benim kafada, bizim gibi, bizim kafada düşünen öğrencilerin bir araya getirdiği bir topluluk içerisindeyiz. Garaj Tayfa Öğrenci Topluluğu. Elimizden geldiğince bu birlikteliği sahip olduğumuz, benim sahip olduğum, senden önce yaşamış olduğum için veya senden önce denk geldiğim için diyeyim, sahip olduğum bilgiyi seninle paylaşıyorum. Bu seninle paylaştığım bilgi senin ileride başına gelebilecek veya o an için başına gelen durumlarla alakalı sana bilgi veriyor. Ne gibi mesela üniversitede işte sürekli her üniversiteyi kazanan öğrencinin başına geldiği gibi irregular olmak, regular olmak, işte servis dersleri, zorunlu dersler, fiz 1, mat 1, bunların sınavları, sınavlar nasıl olur? Eski videolara baktığın zaman hepsiyle alakalı 3 aşağı 5 yukarı değişik değişik bilgiler, değişik değişik videolar görebilirsin. Bu videoları seyrettiği, abi ben ne alacağım bu videolardan? Abi ne istersen onu alırsın. İstersen sadece muhabbet alırsın. İstersen gırgır şamata alırsın. İstersen ne anlatıyorsa onu alırsın. Adam mat 1'i anlatıyor. Matematiği, fiziği anlatıyor. Üniversitenin ilk yılındaki. İş sağlığı güvenliği var. Neyse onu anlatıyor.
Lineer cebiri anlatıyor. Anlatıyor. Herifin anlatmadığı bir bok kok. <laughs> Bildiğini paylaşıyor. Anlatmayı boş ver de bildiğini paylaşıyor. Olay bu. Şimdi senin haftanın ilk günü benden merak ettiğin şeyler, okullar hakkında bilgi verebiliyor musun? Bildiğin ne var? Sınavlar hakkında bildiğin ne var? Bizim açık lise veyahut da normal örgün lise hakkında bildiklerin neler? Üniversiteler hakkında durum nedir? Onun dışında Milli Eğitim Bakanlığı ne diyor? YÖK ne diyor? Öğrenci ne diyor? Bunları istiyorsun. O zaman gelsin abi. Ha evet. Neyle başlayalım hacı? Üniversitelerle başlayalım. Üniversitelerde 7. hafta. 9. hafta olan sınavları 8'e aldılar gibi geliyor bana. Uygulamalar ve laboratuvarlar çok kötü gidiyor. Çünkü uygulamaların olduğu, labların olduğu zamanda okulda olmadığım için ben kendi adıma çok zorlanıyorum. Onları uzaktan online görebilme şansım yok gibi bir şey. Uzaktan online telefon çalıyor. Bir dakika. Bir dakika, şuna bir bakmam gerekiyor. Geliyorum. Ben bu İstanbul'a gidip gelişlerde uygulama kullanıyorum. Şöyle bir uygulama. Arabayla gidiyorum ben aslında. Kendi arabamla. Ama giderken gelirken köprüden ve Osman Gazi Köprüsü ve otobanı kullanıyorum. Biraz pahalıya mal oluyor. Yani bir gidiş 300 lirayı falan buluyor. Bazı uygulamalar var. Aynı yolu paylaşan insanlar yol ücretini de bölüşerekten işte 300 lira mal oluyorsa 4 kişi bölüşüp 75'er liradan, ona göre hem öğrenci işi oluyor. Anlatabiliyor muyum? Hem hızlı oluyor, hem daha böyle bir yerden alıp bırakılması daha rahat oluyor. Her açıdan kullanışlı bir uygulama. Bunun gibi uygulamalar var. Bunları kullanıyorum. Şimdi arayan da yarınki yolculuk, yarın İstanbul'a geçeceğim için ama şöyle bir şey var. Eşimin annesi de benimle birlikte gelebilir. O yüzden bazı ayarlamalar yapmaya çalışıyorum. Yani öğrenci işi. Okey? Bildiğin öğrenci işi. Yani öğrenci nedir abi? Öğrenci, kafandaki öğrenci nedir? Öğrenci her şekilde duruma adapte olur.
Bukalemunun sözlük anlamı öğrencidir. Öğrenci iki nokta üstü bukalemun. Yani abi sabah geldin, hiç ortada bir şey yok. Ne oldu? Hoca gel dedi ki açın kağıtları sınav. Oha! Hemen. Hemen sınav ortamı. Değil mi? Abi öğrenci bu. Veyahut farz-ı misal bugün hoca gelmedi. Dersler boş. Hemen ortama adapte. Ne oldu? Birdenbire işte elbiseler bilmem eşofmanlar şunlar bunlar ne oldu? İşte boştayız abi, geziyoruz, takılıyor. <laughs> Öğrencinin adapte olamayacağı bir ortam söz konusu olamaz. Eğer öğrenci o gün o yola gidiyorsa o yolu kendine göre uydurmak durumundadır. Öğrencinin en güzel özelliği budur. Öğrenci bulunduğu ortama, bulunduğu şartlara göre değişebilen bir tiptir. Bak, öğrencinin en büyük özelliği neydi? Hep anlatıyoruz, öğrenmek. Neden? Öğrenme üzerine. Öğrenmek. Öğrenci, öğrenmekten türemiş, sonuna C eki almış bir sıfat olmuş. Öğrenme işini gerçekleştiren kişi, öğrenci. Bu bir. İkinci özelliğimiz ne en büyük? Bukalemun tarzı <laughs> olmamız. Bugünkü şifremiz de bukalemun tarzı. Ne demek olduğunu anlarsınız. Bukalemun gibi ortama ayak uyduruyoruz. Anında adapte olabiliyoruz. Çevre şartları ve bulunan duruma göre hemen değişim gösterebiliyoruz. Böyle bir özelliği var öğrencinin. Bu da en büyük özelliklerinden bir tanesi. Daha böyle çok özelliği var. Ama en büyük özelliklerden bir tanesi de bukalemun gibi olması. Sınavlar hakkında ve okullar hakkında biraz konuşalım. Geliyor. Açık liselerin sınavları aralığın 4'ü 5'i, hatta nasıl olacağına dair dün video yayınladım, onu da bakarsınız. Bir terslik olmazsa %90 yüz yüze olacak. Cumartesi pazara denk geldiği için sınav tarihleri, ben öyle düşünüyorum. Online olması durumu tekrardan, çünkü online olduğu zaman iş uzatılıyor, bir haftalık kısma yayılıyor. Şurada şu andaki tarihte sadece 2 gün verilmiş. Aralık 4 ve Aralık'ın birinde sınavların giriş kartları, giriş kimlikleri belli olacak. Kimlerin sınava gireceğine dair. 4'ü ve 5'i cumartesi pazarda da sınavlar yapılacak. Büyük ihtimalle yüz yüze yapılacak. Takipte kalın. Siteyi biliyorsunuz. Bizi de takip edebilirsiniz. Bizden de görebilirsiniz açık lisenin sınav durumlarını.
Ortaokul ve liseler aralığın 15'inde, daha doğrusu 14, 13, 12'si akşamı, cuma akşamı tatile giriyor. 20-21. 9 günlük bir tatil, bir hafta ama cumartesi pazarlarda sayarsak 9 günlük bir tatil, 21'inde tekrardan açılmak kaydıyla. 12'si ile 21 arasında tatil var, ara tatil. Bunu da şöyle flash! Okulların kapanma tarihi belli oldu. Böyle veriyor birçok. <laughs> Böyle bir çakallık yok ya. Öğrenciyle oynamayın lan. Adam olun. Öğrenci tokatını çarptı mı var ya, dağılır gidersiniz. 12 ile 21 arasında normal ara tatil var abi. 21'inde tekrardan başlıyoruz. Ortaokul ve liseler için. Bu arada birinci sınavlar bitmek üzere. Geçen hafta bu hafta birinci dönemin birinci sınavları bitti gibi bir şey bitiyor. Bu hafta bitecek. Üniversiteler için sınavlarla alakalı 8. hafta, 9. hafta, 7, 8 önümüzdeki hafta ve ondan sonraki hafta büyük ihtimalle vizeler yapılacak. Bu sınavların online mı uzaktan mı olduğuyla alakalı zaten dün bir bayağı bir anlattık size ama şöyle diyebiliriz. Online olan derslerin vizeleri büyük ihtimalle online yapılır. Onun dışında yüz yüze olan sınavlar, derslerde yüz yüze yapılır diye düşünüyoruz. Zaten <laughs> yapıldıkça da göreceksiniz. 6. ve 10. sınıflar için şimdi hani 7, 8 ve 11, 12'ler için bir destekleme tarzı bir şeyler yapıldı ya. 6. ve 10. sınıflar için şu anda bir şeyler yapılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı sayfasından da bakabilirsiniz. Biz de yapıldığı zaman söyleyeceğiz. Daha bunları destekleme, daha böyle hadi bir gaz verme. Birçok PDF'e, birçok ek kitaplar, ek konularla alakalı Milli Eğitim Bakanlığı sayfasından bedava dağıtılan PDF'ler var. Onları takip edin. Hatta bedava dağıtılan kitaplar var. Ha sen kitap istediğin sürece bize söyle, biz de sana kitap göndeririz. Bizde istemediğin kadar kitap var. İstediğin konuyla, istediğin dersle, istediğinle alakalı her türlü bilgi ve belge elimizde mevcut. Neden abi? Öğrencimiz. Bak mesela lineer cebir. Ne bu? Ayrık matematik. Ne bu? Olasılık istatistik. Ne bu? Bakayım. Lojik devreler. Anlatabiliyor muyum? Bizde istediğin her türlü bilgi ve belge mevcut. Neden abi? Çünkü öğrenciyiz.
Okullar hakkında şu an için net bir bilgi yok. Okulların açık tutulmasına dair, açık tutulma çabasına dair çok büyük çalışmalar var. Neden? Çünkü vaka sayıları istenilen seviyelere bir türlü çıkmıyor. <laughs> Abi sanki vaka sayıları istenilen... Evet abi. Vaka sayılarının beklendiği seviyeler var. Bu seviyelere daha henüz gelinmedi. İyice okulların virüs dolu olması lazım. Allah korusun. Bak küçük kızımın okulunda bile şu anda bir sınıf kapatıldı ki köy okulu bu. Sınıfında 2 tane teşhis var. Yani durum hiç iyiye gitmiyor. Bu vaka sayılarının artması isteniyor. Bunun nedeni de en başından beri anlatıyoruz. Videolarımızın hepsine bakarsın. Aşıların yapılması isteniyor. Aşı olalım abi, aşı olalım abi. Hepimiz aşı olalım. Neden abi? Çünkü aşıya bok gibi para harcadık. Bu aşıların harcanması lazım. Bu aşılar yarın öbür gün bize 5G olayında da lazım, mRNA olayında da lazım. Bunlarla alakalı videoları anlatıyoruz. Onlara bakın. 5G nedir? Bak kaç tane 5G videosu var. mRNA ile alakalı kaç tane video var orada. Bakıyor musunuz hiç? Abi 5G ne ya? mRNA ne ya? Bunları bilin. Öğrenci bilmek zorunda, öğrenmek zorunda. Ne olup ne bittiğini, iklim. İklimle alakalı o kadar şeyler anlatıyoruz. Aha şimdi ineklerle kafayı takmış durumdalar. İnek olanlara değil, öğrencinin inek olanlarını seviyoruz. Bu gerçek dört ayaklı ineklere bunları yok etmek istiyorlar. İnekler olmasın. Niye? Dünyayı ısıtıyormuş. Nasıl ısıtıyormuş abi? İnekler sıçıyormuş. Sıçtığı zaman toprakta bu tezek oluyor. O sıcaklık salıyor. Çok sıcak bir şey. O biçim böyle tazyikli yaptığı için o biçim bir sıcaklık salıyor. Havalar ısınıyor. Azot çoğalıyormuş. Böyle bir rezillik yok. Böyle bir terbiyesizlik yok. İnsanoğlunun sırf kendi işine geldiği için uyduramayacağı hiçbir şey yok ya. Bunları takip edin. Gözünüz bizde olsun. Gözünüz anlattıklarımızda olsun. Şimdi çok yoğun bir kış bekleniyor bu 1-2 aylık dönemde. Çok aşırı sert, böyle yağmurlar yağdı, işte soğuk oldu, bilmem ne oldu. Böyle saçma sapan bir kış bekleniyor. Niye? Çünkü abi yani internet kesintileri olacak, işte elektrik kesintileri olacak, bununla alakalı enerji sıkıntıları olacak yani. Bunları sana göstermek istiyor adam. Bunları gösterip kötüyü, sopayı gösterip kötüye razı olmanı istiyor. Bak sopayı gösteriyor sana. He, bunlar var. Sen bu kötüye razı ol. Aşı ol, çip taktır, şöyle yap, mRNA'yı taşı. Bunları istiyor senden öğrenci. Ha, verip vermemek senin tercihin.
Abi biz kim miyiz? Başta da belki söyledik, tekrar söyleyelim. Biz öğrenci tayfasıyız. Sadece öğrencinin konularına dair bir şeyler paylaşıyoruz. Bu paylaştığımız şeyleri de elimizden geldiğince seninle ve senden sonrakilere aktarmak derdindeyiz ki mümkün olduğunca teknolojiye dayalı bir şeyler yapabilelim. Bunun için sahip olduğumuz, içinde bulunduğumuz durumları hızlı ve seri şekliyle geçelim istiyoruz. Bu amaçla bu paylaşımlarımızı yapıyoruz. Burada amaç öğrencinin ıvır zıvır, işe yaramaz şeylerle uğraşmasını engellemek. Mümkün olduğunca hızlı şekliyle asıl konusu olan öğrenmek konusuna dönmesini sağlamak. Amacımız bu. Ben de bir öğrenciyim. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisiyim. 4. üniversitemi okuyorum. Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji olaraktan bir tayfa, bir cemaat kurduk. Bu cemaatin içerisinde elimizden geldiğince sahip olduklarımızı paylaşmak derdine gidiyoruz. Şimdi üniversitede Davutpaşa'da asıl kuruluşumuzu gerçekleştireceğiz. Geleceksiniz, göreceksiniz bizzat. Hatta biz davet edeceğiz sizi. Mekanımızda bizi ziyaret edeceksiniz. Böyle niyetlerimiz var. Startuplarımız, workshoplarımız olacak. Üniversite ile alakalı aklınıza gelen her türlü dertle, tasayla, sıkıntıyla, ayrıyetten çalışmayla, fikirle, düşünceyle de bildiklerimizi seninle paylaşmaya devam edeceğiz. Öğrenci istediği sürece öğrencinin istediği yerde olmaya devam edeceğiz. Mustafa Şentürk. Peace. Görüşürüz. Dikkat et kendine öğrenci. Öğrenmekten geri kalma sakın. Peace.